İlk olarak vücudumuzun her yerine nazik davranalım. Gözeneklerimiz dahil. Simli yüz maskesi zamanı.
Biz oyuncağız. Oyuncakların gözenekleri olur mu hiç?
Pek sayılmaz. Ben daha çok rahatlatıcı kokusunu seviyorum.
Hmm, çilekli. Aynı fikirdeyim. Evet.
Harika.
Doğal güzelliğimizi yansıtmak için kendimize vakit ayırmak çok önemli. Ama eğlenmek, yeni tarzlar hayal etmek de bizi canlandırır.
Sana katılıyoruz Malibu.
Günlerce süren detaylar, tam senlik, içten dışa. Her anlamda kendini yansıtmak.
Ruhunun tarzını dışına da yansıt.
Aa, çok huzurlu. Ama her yer dağılmış. Kişisel bakım kendimiz için güvenli ve rahat alanlar yaratmayı da içerir. Yeteneğimizi gösterelim ve temizleyelim.
Evet!
Bizi de dahil etmenize sevindik.
Burayı böyle görmek içimi oldukça ferahlattı doğrusu.
Benim de sanırım. <laughs> En önemlisi son seviye için artık hazır hissediyorum.
Tebrik ederim pembe takım. Bonus seviyeyi tamamladınız.
Evet!
Kişisel bakımla gelecek zorluklara hazırlandınız ve bunu suyla oynar gibi yaptınız. Kelime oyunu yapmak istemedim.
Sakıncası yok.
Yaşasın! Yaşasın! Dinlenmek bile